Sessizken konuşmak biraz daha zor ama gürültü içinde konuşmak biraz daha rahatlatıyor çünkü yapılan hatayı kimse duymamış oluyor. Bir dili konuşmadan önce kendi ana dilimiz olsa bile önce bıdı bıdı yapıyor olmamız lazım ki o aşamadan geçince özgüvenle falan o dili daha iyi konuşur hale gelebiliriz. Hayatımı dillerle kazanıyorum işte İngilizce ve İspanyolca. O yüzden dillere karşı bir gönül borcum var. Ve Türkçeyi de çok seviyorum. Benim ana dilim çünkü. Türkçe'ye de bir gönül borcum var. Popa isimli, Pedro Pablo isimli bir İspanyol arkadaşımız vardı. Bir de Wawi isimli Suriyeli bir arkadaş. Bir gün otururken onlar dediler ki bizim Arapça, Türkçe değişim yaptığımız bir program var. Tabadul, Arapça bir kelime galiba. Etkinliğimize bir sürü Arapça konuşan insan geliyor ama Türkçe konuşan insan çok az geliyordu. Geleni üzerine biniyorduk işte bize söyle konuş falan, bir daha gelmiyordu. Şimdi bana bunu söylediler, kalbime oturdu. Türkçe konuşan kişi bulurum dedim. İlk etkinliğimizi Balat'ta bir parkta yaptık. Piknik düzenledik. Bayağı katılımlı, 15-20 kişinin geldiği, herkes bir şeyler aldı. Sofra serdik, iftar yaptık. Üçüncü etkinlik, dördüncü etkinlik, beşinci etkinlik derken 43. etkinliğe kadar ulaştık. İlk sene her hafta yapıyordum. Sosyal medyadan gruplar kurulmaya başladı. Japonya'dan biri de geldi, Çin'den de gelen oldu, İspanya'dan da gelen oldu, Amerika Birleşik Devletleri'nden de gelen oldu. Ama bunları önden bilemiyoruz. Yani işte bu hafta bu gelecek diyemiyoruz. Çünkü katılım serbest. Ücretsiz tutmak istedim, herkes katılabilsin diye. Çünkü zaten etkinliği yapanlar katılımcılar. Ben sadece kolaylaştırıyorum. Sivil toplum hareketleri, işte dernekte gönüllülükler falan deneyimleyerek öğretmek o ekolden gelince oyunlar uydurmaya başladık. Konuşmalar için mazeretler bulmaya başladık. Bir soru soruyoruz mesela. İngilizce konuşan birisi Türkçe pratik yapmak istiyor. Türkçe cevap vermeye başlıyor soruya. Ve Türk de onu dinlerken, Türkçeyi bilen kişi de olabilir bu, zorlandığı yerde ona yardımcı oluyor. Hadi diyelim İngilizce pratik yapmak isteyen birisi var. O da İngilizce cevap veriyor. O zaman karşı kişinin İngilizce seviyesi iyi olduğu için o da ona yardımcı oluyor. İkisi de tıkandığı anda elini kaldırıyorlar. Ben destek oluyorum. Dramadan faydalanıyoruz. Mesela Konuş Onunla diye bir oyun var. İşte üçer dörder kişilik gruplardan. Bundan bir hikaye yazın diyoruz mesela. Ya da işte içinde şunların şunların geçtiği bir şarkı yazın. Ya da ne bileyim bir masal uydurun. Mesela ben bir soru soruyorum ama bakıyorum konu bambaşka yerlere gitmiş. Şimdi A, B'ye soruyor. Bıdı Bıdı Talks'a nasıl geldi?
How do you know about this event?
Türkiye'ye 5 yıl önce geldim. İstanbul'da çalışıyorum. I live in Beylikdüzü. Çok uzak.
Şans yok. Sen.
<laughs> Zor yani. Yeni bir dil, yeni bir memleket. Çok bilmiyorum. Sadece İngilizce konuşuyorum. Ama benim Türkçe mobile çeviriyorum.
Çeviriyorum güzel.
<laughs> Çeviriyorum.
Cep telefonundan çeviriyorum.
Cep Okay, yes. I will speak in English. <laughs> I can continue.
<laughs> Okay.
I called my friend. He told me I'm going to event. You can come. We can go together. From that time till now, I'm coming. I do graphic design, working freelancer. I don't have time for learning. I need to practice. So I watch TVs and music, but it is not very useful.
How do you feel it when you come to here in the first time?
When I came, I was shy, <laughs> little shy <laughs> to the event. I don't know if I can communicate with Turkish people or not. I don't have background experience. Not just practice, I can share my experience to others. We did give the English language and the Turkish people give us their language. It's not just useful for me, so I make it useful for others. It's easy to communicate with people from all around the world, not just Turkish, from a lot of nationalities. They share something from their life and we share also. That make me come again and again. Bıdı Bıdı Talks nasıl geldi?
Bir sene önce ben geldim İstanbul'a. I studied accounting in Damascus University. Benim işim Beyazıt'ta.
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 Beyazıt'ta çalışıyorsun.
Aynen. Orada ben öğrendim. Çok zor. Çünkü başka bir dil, başka bir adet. My friend, he told me about the event. Search about it in the internet, especially in Facebook in the first. I like this idea and I try to come.
What we say, we play games.
In Turkey, we have to ask the manager of the <laughs>
Yes. <laughs> Okay. Oyun oynuyoruz. Onu sevdim. Birkaç arkadaş buluştum. I remember one event we had a friend with guitar and sing a song.
Yeah. Yeah, I think I remember that.
I don't remember the song, but it was nice also.
He's from Spain.
Yeah, yes.
He speak the Arabic like us.
Yes, exactly. And a lot of people here, many languages. It was nice.
Şimdi İngilizce pratik yapmak için hemen insan aklına bir İngiliz bulmak, Amerikalı bulmak gelir. İşte Suriye'den, Irak'tan, Filistin'den gelen İngilizce konuşan başka insanlar da var. Bir Türk bir Türk'ün yanında İngilizce konuşamıyor. Neden? Hata yaparsam beni yargılar diye. Yabancı Türkçe konuşmaya çalışıyor. Türkçe konuşan kişi ona yardımcı olmaya başlıyor. Kendisinin İngilizce konuşurkenki zorlanmasının herkes için olabileceğini görmüş oluyor. Karşıdaki de hata yaptı ve o ona gayet destek oldu, yardımcı oldu. Utanma, yabancıyı görünce kaçma duygusunu o kadar büyüttüğümüz gibi olmadığını görüyoruz. Dolaylı bir kendine güven getirebiliyor.
Not just me, but some Iraqi people, we forced to come because our country not safe. We see ourselves here. We see the hope here. Maybe someone live in peace doesn't know how to lose the peace. But when you find it, you stay and appreciate this place. I saw many cities in Turkey, but Istanbul, it's different. City that accept a lot of people, the city will change, the people will change.
Dil paylaşımının üzerinden burada alan tutabilirim sadece. Amacım da aslında kültürlerin yaklaşması. Hepimizin birbirine vereceği çok şey var.